Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz olan İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotolar topladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.